Hiçbirinin size karşı hala çok güçlü duygular beslediği ama nedense sizden kaçındığı hissine kapıldınız mı? Garip, değil mi? Çünkü bu soğuk bir kopuş değil, duygular bitmiş gibi değil. Orada bir şey var, hissedebiliyorsunuz. Onlar fark etmediğinizi düşündüğünde atılan o hızlı bakış, yollarınız kesiştiğinde havadaki o gerginlik, kimsenin açıklamasına gerek olmayan o enerji. Çünkü ikiniz de biliyorsunuz. Bir geçmiş var, bir bağ var, bir özlem var ama aynı zamanda bir mesafe de var. Ve bu acıtıyor. Acıtıyor çünkü mantıklı gelmiyor. Eğer hala duygu varsa neden uzaklaşmak? Birçok kadın bir erkek uzaklaştığında sevmeyi bıraktığına inanır. Oysa çoğu zaman durum tam tersidir. Öylesine derin bir şekilde çok şey hissediyordur ki bununla nasıl başa çıkacağını bilemez. Uzaklaşma her zaman aşk eksikliği demek değildir. Bazen bu saf korkudur. Ve biliyorum ki bunu duymak sizi etkiliyor. Çünkü içten içe bu gizemi tek başınıza çözmeye çalışıyordunuz. Bu sessizliğin arkasına ne sakladığını anlamaya çalışıyordunuz. Gerçek şu ki, hayal kurmuyorsunuz. Gerçek bir bağlantı varsa bir gecede asla kaybolmaz. Ve sizden kaçındığında bunun bir nedeni vardır ve bu kendisi bile kabul edemediği duygularla doğrudan bağlantılıdır. Bugün huzurunuzu ve kişisel gücünüzü geri kazanmak için bu dinamiği açık, hafif ve güçlü bir şekilde anlayacaksınız. Devam etmeden önce beğen tuşuna basın ve kanala abone olun. Çünkü bu içerik güveninizi geri kazanmanıza ve aşkta manyetik olmanıza yardımcı olmak için var. En büyük karışıklık, bir erkeğin gerçek, derin görmezden gelmesi neredeyse imkansız bir şey hissetmesine rağmen uzaklaşmasıyla ortaya çıkar. Ve birçok kadın bunun reddedilme olduğunu düşünür. Ancak gerçekte bir erkek gerçekten sevdiğinde duygusal kontrolünü biraz kaybeder ve kontrolü kaybetmek korkutur. Bir erkek hissetmeye başladığı şeye duygusal olarak hazır olmadığını düşündüğü için uzaklaşabilir. Bazen yeterli olmadığına, beklentilerinizi karşılayamayacağına veya sizi hayal kırıklığına uğratacağına inanır ve bir erkek için başarısızlık korkusu felç edici olabilir. Diğer durumlarda ise sevmenin tehlikeli olduğunu öğreten travmaları, geçmiş deneyimleri vardır. Çok fazla bağlanmanın incinmekle aynı şey olduğunu, bu yüzden size doğru çekilir ve aynı zamanda uzaklaşmaya itilir. Kafası mantık yürütmeye ve korumaya çalışır, kalbi kalmak ister ve bu iki dünya arasındaki çatışmada uzaklaşma doğar. Bir erkek size önem vermeye başladığını fark ettiğinde de uzaklaşabilir. Bu, egoyu, rutini, öncelikleri altüst eder. Diğerlerinden farklı olduğunuzu fark eder ve bu içeride bir kendini savunma alarmını tetikler. Duygu azalmaz ama koruma ihtiyacı artar. Bu kontrol edilemeyecek kadar büyüyen bir şeyden saklanma girişimidir ve dışarıdan baktığınızda bu soğukluk, kayıtsızlık, umursamazlık gibi görünür ama içeride durum tam tersidir. Ancak uzaklaşma hissettiklerini asla tamamen gizleyemez.
Bir erkek hala sevdiğinde vücudu ağzından önce ele verir. Umursamıyormuş gibi davranmaya çalışabilir ama kimsenin görmediğini düşündüğünde sizi izler. Kiminle konuştuğunuza, nasıl giyindiğinize, mutlu olup olmadığınıza veya yolunuza devam etmeye çalışıp çalışmadığınıza dikkat eder. Devam etmeden önce size neredeyse yasa dışı bir e-kitap tanıtayım. Yasaklı El Kitabı, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya çıkarıyor ki ve en kötüsü karşı koyamıyorlar. Bu herhangi bir erkeğin peşinizden koşmasını, ilgi için yalvarmasını ve başka biriyle birlikteyken bile sizi düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkatli olun, bu kılavuzu açtıktan sonra asla eskisi gibi olmayacaksınız. Bağlantı yorumlarda. Ve tekrar ortaya çıktığında bu sadece sıradan bir mesaj, bir yorum, bir hikayeye tepki, bir yardım talebi veya sadece bir merhaba şeklinde bile olsa, en önemli şey onu ilk başta uzaklaştıran aynı dinamiği yeniden yaratmamaktır. Dönüşü, her şeyi çözmek için son bir koşu veya talep edilmesi gereken bir aşk kanıtı olarak ele almayın. Şimdi anahtar hafifliktir. Aşırıya kaçmadan, hayatınızı silmeden, onu evrenin merkezine koymadan yanıt verin. İlgi gösterin ama tam müsaitlik göstermeyin. Şefkat gösterin ama bağımlılık göstermeyin. Kayıtsız görünmek için çabalar ama siz uzaklaştığınızda tepki verir, huzursuz olur, davranışını değiştirir, aniden yeniden belirir, geçmişten bir şey hakkında yorum yapar veya konuşmayı başlatmak için aptalca bir bahane bulur. Yüz yüze geldiğinizde bakışlarda o gerginlik, o yüklü sessizlik, o bastırılmış gülümseme vardır. Doğrulur, kıyafetini düzeltir, kontrol ediyormuş gibi görünmeye çalışır. Vücudu huzursuz olur, nefesi değişir. Bu özlemle karışık arzudur. Uzakta olsa bile anıları saklar. Bir şarkı, bir yer, bir parfüm, hepsi duygusal bir tetikleyici haline gelir. Görmezden gelmeye çalışır ama hisseder. Sosyal medyanızı gözetler, etkileşim kurmadan izler, fotoğraflarınızı kimlerin beğendiğini fark eder, iyi giyindiğinizde veya farklı göründüğünüzde dikkat eder ve gelişimi, mutluluğu, özgüveni gösteren bir şey paylaştığınızda bu ona sert çarpar. Yorum yapmaz ama sizi kaybettiğini hisseder. Başka bir bariz işaret, başka erkeklere ilgi gösterdiğinizde gereğinden daha hassas hale gelmesidir. Saklamaya çalışır ama hakkı olmasa bile sinirlenir, uzaklaşır veya gerginleşir. Ve en belirgin işaret var. Siz uzaklaşıp kendi hayatınızı yaşadığınızda içindeki bir şey onu geri çağırmaya başlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hafifçe dolaylı yoldan geri döner çünkü özler ama itiraf etmekten korkar. Bir erkek varlığınızdan uzaklaşmayı başarabilir ama gerçekten hissettiğinde bağlantıdan asla uzaklaşamaz.
En büyük sorun onun uzaklaştığını hissettiğinizde ve onu tamamen kaybetme korkusuyla daha da yakınlaşmaya çalıştığınızda başlar. Bu insancıl, duygusal kalpten geliyor. Ancak erkeğin bakış açısından bu tepki amaçsız olsa bile baskı yaratır. Çok fazla aradığınızda, çok fazla mesaj attığınızda, ilgi talep ettiğinizde, ne olduğunu sorduğunuzda, kendisinin bile adlandıramadığı şeyi çözmeye çalıştığınızda duygusal olarak köşeye sıkışmış hisseder ve siz onu ne kadar geri çekmeye çalışırsanız o kadar korunma ihtiyacı hisseder. Sizi sevmediği için değil, yoğunluk onu savunmasız hissettirdiği için. Başka bir yaygın hata, değerinizi kanıtlamaya çalışmak, diğer kadınlarla rekabet etmek veya doğru seçim olduğunuzu göstermek için her şeyi yapmaktır. Bir erkek için bu ihtiyaç gibi gelir ve ihtiyaç korkutur. Bir erkek bu rolü üstlenmeye hazır olmadan önce birinin hayatının duygusal merkezi olarak konumlandırıldığını fark ettiğinde doğal olarak uzaklaşır. Güvensizlik, kaybetme korkusu ve aciliyet enerjisi ağır bir duygusal alan yaratır ve erkeğin kalbi tam tersi çalışır. Hafiflik ve özgürlük hissettiğinde yaklaşır. Bu nedenle siz çekmeye çalıştığınızda hissetmeyi bırakmadığı için değil, zaten onu ele geçirmekte olan bir şey üzerinde kontrolü sürdürmeye çalıştığı için daha da kaçar. Ancak enerjinizi değiştirdiğinizde her şey değişir. Cazibeyi yeniden canlandırmak, peşinden koşmak, bir şeyi kanıtlamak veya rekabet etmekle ilgili değildir. Tam tersidir. Kendinize geri dönmeye, hayatınıza, hobilerinize, güzelliğinize, arkadaşlıklarınıza, öz saygınıza dikkat etmeye başladığınızda onda derin bir şeyi harekete geçirirsiniz. İçgüdüyü. Kadın enerjisi ısrarla çekmez, varlığıyla çeker. Bir kadın kendisiyle iyi olduğunda hafif gülümsüyor, yaşıyor, hiçbir şey istemiyor, hiçbir şey talep etmiyor. Bu sadece dikkat çekmekle kalmaz, bu büyüler. Erkek, onu tamamlamanızı beklemediğinizi, muhtaçlık modunda olmadığınızı, kaybetme korkusuyla onu tutmaya çalışmadığınızı fark eder, iyi olduğunuzu hisseder ve bu, o refahın bir parçası olma arzusunu uyandırır. Sizinle birlikteyken hissettiklerini hatırlamaya başlar ama bu sefer baskı olmadan. Güven merakı yeniden ateşler, hafiflik ilgiyi yeniden ateşler ve ışıltı arzuyu yeniden ateşler. Bir erkek sevilmeye ihtiyacı olduğu için yaklaşmaz, sevmek istediği için yaklaşır. Ve isteme, sizi seçmek için alan hissettiğinde doğar, karşılık vermeye mecbur hissettiğinde değil. Sizin yaşadığınızı, büyüdüğünüzü, gülümsediğinizi gördüğünde ve artık enerjinize otomatik erişimi olmadığını fark ettiğinde, kalbinin sizinkini çağırmaya başladığı nokta tam da budur. Çünkü gerçek baştan çıkarma Asla koşu değildir, manyetizmadır. Aşkta çekim yasasından bahsederken birçok insan bunun düşünce gücüyle sevilen kişiyi çekmek olduğuna inanır. Ama böyle çalışmaz. Çekim yasası isteğinize değil titreşiminize yanıt verir. Ve onu kaybetme korkusuyla, güvensizlikle, karışık özlemle, gelecekle ilgili endişeyle düşündüğünüzde eksiklik titreşimi yayarsınız ve eksiklik titreşimi yayan her şey uzaklaştırır. Enerji der ki, mutlu olmak için ona ihtiyacım var ve evren cevap verir. O zaman uzakta kalmaya devam edecek. Dönüş, kaybetme korkusundan hak etme güvenine geçtiğinizde gerçekleşir. Onu geri çekmeye çalışarak düşünmek değil, kendinizi iyi, güzel, güvende, arzu edilen hissettiğinizi düşünmektir. Koşan biri olduğu için değil, manyetik olduğu için sevilen bir kadının imajını içsel olarak yeniden inşa etmektir. Hafif bir görselleştirme ile başlayın. Onun çaresizlik içinde geri geldiğini hayal etmek yerine kendinizi mutlu, sakin, sevilen, karşılıklılıkla hayal edin. Gerçeklikte var olmadan önce bile duygusal güven hissini hissedin. Sonra bırakın, güvenin. Bıraktığınızda evrenin hareket etmesi için alan olur. Güçlü küçük bir teknik, uyumadan önce elinizi göğsünüze koyun ve zihninizden ben yeterliyim, sevgiyi hak ediyorum, kolayca seçiliyorum diye tekrarlayın. Bu onunla ilgili değil, sizinle ilgili. Enerjiniz yükseldiğinde titreşim değişir ve bir erkek bunu uzaktan bile hisseder. Aniden, sebepsiz yere sizi düşünmeye başlar, nedensiz özlem duyar, birlikte anıları hatırlar. Bu doğaüstü bir sihir değil, bu enerjinizin onu kovalamayı bırakıp onu çekmeye başlamasının gücüdür. Geri döner çünkü duygusal varlığınız zorlayıcı değil, hafif bir şey haline gelir ve tam olarak mutlu olmak için artık ona ihtiyacınız olmadığında bağlantı karşı konulmaz hale gelir. Bir erkek, kendi hayatı olan ve duygusal özgürlüğünü tehdit etmeyen bir kadınla güvende hisseder. Nerede olduğunu sormak yerine kim olduğunuzu gösterin. İlk fırsatta kırgınlıklardan bahsetmek yerine güzel konuşmalarla, hafif anılarla, kahkahalarla, merakla bağlantı kurun. Duygusal güvenlik, duygular hakkında sessizlik değildir, ritimdir. Yavaş yavaş inşa edin, kalbini özerkliği kaybetme korkusu olmadan açabileceği bir ortam yaratın. Sır, onu tutmak değil, kalmasını istemesini sağlamaktır. Bir ilişki, iki kalp birbirini seçtiğinde güçlenir, biri tuttuğunda, diğeri kaçtığında değil. Sizinle birlikte olmanın huzur, rahatlık, arzu ve özgürlük olduğunu hissettiğinde bir daha gitmeyecek. Sevilmek için yalvarmanıza gerek yok. Birinin kalması için alan için rekabet etmenize, ilgi istemenize, kendinizi küçültmenize veya aşağılamanıza gerek yok. Gerçek aşkın sökülüp alınması gerekmez ve doğru erkeğin ikna edilmesi gerekmez, o seçer. Ve içinize baktığınızda, değerinizi fark ettiğinizde bir şeyler değişir. Var olan en güçlü şekilde çekmeye başlarsınız, sadece kendiniz olarak. Kendini seven bir kadın görmezden gelinmesi imkansız hale gelir.
Ne hak ettiğini bilen bir kadın kırıntıları kabul etmez. Ve kendinizi bu nazik güç konumuna koyduğunuzda kimseyi kaybetmezsiniz, sadece aşk olmayan şeyi kaybedersiniz. Ve belki bugün incinmiş, anlamaya çalışmaktan yorulmuş, özlem duymaktan yorulmuş, her şeyi tek başına tutmaktan yorulmuş durumdasınız. Ama derin bir nefes alın ve dinleyin, unutulmak için burada değilsiniz. Neredeyse olmak, seçenek olmak, uygunluk seçimi olmak için doğmadınız. Varlıkla, istekle, karşılıklılıkla sevilmek için doğdunuz. Ve bu sizde başlar. Önce kendinizi seçtiğinizde, dünya da sizi seçmeye başlar. Ve eğer o erkeğin gerçek duyguları varsa, bunu hissedecektir, fark edecektir. Ve siz güven, öz sevgi ve hafiflik yaydığınızda uzak duramayacaktır. Ama o olmazsa daha iyisi gelir. Çünkü evren hayatınızdan hiçbir şeyi sebepsiz yere çıkarmaz, daha büyük bir şeye yer açar. O yüzden güçlü durun, değerinize güvenin, ışığınızın yeniden yanmasına izin verin. İstediğiniz aşk zaten içinizde var ve tüm dünya buna tepki veriyor. Niyetle, netlikle ve gerçekle seçilmeyi hak ediyorsunuz ve bunun için asla, asla yalvarmak zorunda kalmayacaksınız. Siz yeterlisiniz ve tam da bu yüzden doğru aşk sizi her zaman bulur.